Hepinize merhaba. Bugün e, atları beslemeye at çiftliğine geldik. Olduğum yerde gördüğünüz gibi bir sürü at olan bir çiftliğimiz var. Yan tarafta tavuklar, e, horozlar, e, bir sürü hayvan çeşitleri var. Bazı hayvanlar birkaç sorun yüzünden yok. Yani başka yerlere taşındılar. E, şimdi merak ediyorsun arkanda ne saklıyorsun öyle falan diye. Ee, ne saklıyorum? Atların en sevdiği şey ne? Ee, onu saklıyorum. Ve ayrıca da e, zaten atların en sevdiği şey dediğim için atlar da zaten arkada kavga ettiler. Ee, normalde videodan önce bayağı birleşiklerdi ama kavga ettiler, sonra ayrıldılar, sonra tekrar birleştiler. Şimdi siz de merak ettiyseniz atların en sevdiği besin havuç. Orada bir sürü havuç var, elma var. Elmaları bütün olarak vermiyoruz çünkü ısıramıyorlar, ya kuma düşürüyorlar ya da ısıramıyorlar ya da bizim elimiz bizim elimiz ısıracaklar diye korkuyoruz. Burada e, minik poniler var ki çocuklar binebilsin. E, yani sonuçta yetişkinler çok fazla binemez poniye. Bu yüzden de hem çocuklar da binebilsin diye pony almışlar. Yani ama tabii şu taraflarda da biraz daha bu ponilerden büyük atlar var. Burada e, çocuklara tımar eğitimi ve at biniciliği öğretiyorlar. Sırayla eşit bir şekilde onlara yiyeceklerini yedi-, yedireceğim. Havuçları neden hala arkama saklıyorsam. Bir de atların ön dişleri çok keskin olduğundan dolayı elinizi korunaklı bir şekilde tutmanız lazım. Bunu beslerken ve severken yapmanız lazım. Ee, yani ben bu uyarılarımı bulundurdum. Şimdi beslemeye başlıyorum atlarımızı. Şimdi bu minik kaldı ama ben yine son bir kez daha ısıracağım ki daha küçülsün. Şöyle verebileyim. Şöyle biraz dibinden tutacağım. Tamam. Mini mini kaldı. Siz ikiniz dediniz, şimdi sen. Oh, çok iyiydi. Şimdi kavga yok arkadaşlar. Elmayı da verirken aynı şekilde dikkat edeceğiz. Şimdi e, verdiklerime tekrar vermeyeceğim. Mesela şuna vermedim. Bu galiba Derya. Evet, Derya olabilir. Sıram oldu. Neyse. Sen yedin ama. Neyse al.
Şimdi orada atları beslerken demiştim ki yan tarafta da biraz taylardan büyük at var, atlar var demiştim. İşte karşınızda Ateş. Ee, onu da besleyeceğim çünkü o da orada göz dikti yani. Çok tatlı bakıyordu. Ben de besleyeyim dedim. Bu bayağı güçlü yani. Cidden ama hakikaten yani. Biraz yesin onu, ağzındakini yesin. Bitti mi? Tamam. Hı, tamam. Ah, bayağı zorlandım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yanımda ikizim Atlas da katılmak istedi. Biz de çağırdık onu yanımıza. Ee, sen hangi tarafla başlamak istersin? Ateşim, tamam. Gel oğlum. Gel. Oh, her yer çok ısırıyor. Ah, aldı. Hayır. Moda yedirdim onu şimdi. Al. Elma mı istiyorsun? Afiyet olsun, afiyet olsun. Bunu da yiyecek misin sen? Aferin. Aferin oğlum. Of, gördün mü yalnız? Benim tarafımdan böyle elma bildiğin paramparçık oldu tek ısırık. Ne oluyoruz Doruk? Ne oluyoruz Doruk? Ne oluyoruz? Ne oluyoruz? Ne oluyoruz? Ne oluyoruz oğlum? Hayır, hepsini sen yiyemezsin. Sen havuç yedin, elma da yedin yani. Hepsini sen yiyemezsin. Sana fazla gelir bu. Hayır. Hayır. Bunlar sana değil. Bunlar sana değil. Hayır, bunlar sana değil. Yok, yok sana. Değil bu sana. Hayır ama bu sana, sana değil. Hayır. Ben sana konuşmaya geldim, tamam? Ben seninle konuşup diğer tarafa geçeceğim. Tamam. Bak. Bak ben seninle konuşmaya geldim. Elmayı vermeye gelmedim. Aa. Aç gözü, aç. Aç gözü, aç. Aç. Gel sohbet edelim. Gel sohbet edelim. Sen bana burnundan hava atıyorsun, ben de sana ağzından hava atıyorum.
Ne kafayı geri çekiyor? Ben buradayım. Biri bundan rahatsız oldu. Pişt. Pişt. Ben buradayım. Ben buradayım. Şimdi buradayım. Şimdi buradayım. Seninle oyun oynuyorum. Oyun oynuyorum. Buradayım. Şimdi buradayım. Şu an elmamı yedin. Aferin. Aferin. Ayağımı yeme. Ben ayağımı sadece oraya koyayım. Hayır yeter yeter. Sen de oradan göz diksin. Al bunu, bunu da hak ettin. Hadi. Elimi yiyordur. Aa verdim. Verdim. İlk defa verdim. Şimdi arkadaşlar son iki üç elmamız kaldı. Ben birine e, tavuklara vermek istiyorum. Toprakla boğulmuş şeyleri yemeyin. Benim elimde taptaze, kumsuz bir meyve var. Sen akıllısın. Değilmiş. Biz kuma vermemeye çalışıyoruz. O kuma koyuyor ya. Evet arkadaşlar son elmamızı veriyorum. Aa, miniye vereceğim. Sen, siz çok yediniz hepsini. Biraz da minik yesin. Mini daha çok yiyor. Hadi. Hayır. Bana da sıçrattığı için elmanın suyunu sağ olsun minik yavrum. Bakalım. Elimi de kuma batırdı sağ olsun. Şimdi hepinize bay bay minik kaylar. Güzel. Seni öpeyim. Sen çok agresifsin. Hepsinin bir huyu var yani. Nasıl desem, biri öpmekten hoşlanmıyor, biri sevilmekten hoşlanmıyor, diğeri çok sevdirtmiyor, bilmem ne falan yani. Hop. Bay bay minik. Sana da bay bay, sana da, sana da. Sana da. Sana da bay bay, sana da, sana da, sana da, sana da, sana da. Söylemeyi unuttum bir şey var.
Ee, başka yani tanımadığımız hayvanlarla temasa geçeceksek ellerimizi mutlaka tertemiz yıkıyoruz. Çok dikkatli olmamız lazım. Saldırabilir ya da kendi yavruları varsa e, onları korumak için kendini savunabilir. E, onları sevmeden önce ve sonra mutlaka ellerimizi yıkamamız gerekiyor ve çok dikkat etmemiz gerekiyor. Neden eğer ellerimizi önce yıkamak, yıkamamız gerekiyor derseniz, e, çünkü bizden de ona bulaşabilecek bir sürü mikrop var elimizde. Arkadaşlar el hijyeni çok önemli. Neden sonra peki ellerimizi yıkamamız gerekiyor derseniz, ya yani tanımadığımız bir köpekse onda olabilecek bakteriler işte yani mikroplardan bizim haberdar, yani haberimiz olmadığı için ondan bize bulaşmış bir sürü mikrop olabilir. Bu yüzden de ellerimizi yine yıkamak zorundayız. Tabii e, ben buradaki hayvanları çok iyi tanıyorum. Burada herkes, herkes onlara besliyor, iyi bakıyor. E, zaten gördüğünüz gibi bayağı fitler yani. Bir sürü de bebekleri var. Çok tatlılar hepsi. Demek ki arkadaşlar neymiş? Ee, her türlü hayvana temasa geçtiğimizde ellerimizi dezenfektan yani temizlemek zorundaymışız. Ee, şimdi yine atları besleyeceğiz. Atların en sevdiği yiyecek havuçtur. Zaten gördüğünüz gibi bu yavrucuk da geldi. Al. Neden korktuklarını anlamıyorum. Önceki videomuzda hiçbir sorun yok muymuş? Şey yapıyor bana, böyle yapıyor. Gel. Hiç yani ısırmıyor. Arkadaşlar bu bütün gördüğünüz atların e, babası gördüğünüz gibi Doruk. Ona da elma vermezsek olmaz çünkü en sevdiği şey elma. Isır. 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 Isırmıyor da. Isır. Ya ısır. Ya ısır. Ağzına alamıyorum. Ya inat etme. Ha. Ha. Ya bir ısıramadın. Gördüğünüz gibi yani olduğu gibi duruyor. Yavrucuğum ısırayım bakayım. Onunla uğraşamayacağım. Oo, köpek de geldi. Yeter ama gel. Hayır. Yakından da pati geç. Elim salya.
Ya. Ama sen yedin. Ağzındakiler bitsin de öyle hızlı yiyince boğazlarına kaçabilir. Hı, kopardım. Abi çek. Arkadaşlar biraz da ateşe ve sevgili eşine verelim. Çünkü onlar oradan bakıyorlar bana, ben de kıyamam yani. Bunlar bayağı yani iyi ısırıyor. Ne oldu? Ne oldu? Kıskanç. Sen çok yedin sen. Al. Isır. Isır. Bayağı yediler. Ee, şimdi kalan elmalarımızı da e, ve havuçlarımızı da verelim. Al. Oo. Ah, ısır. Hadi, hadi. Oo. Hadi. E, yani ne yapıyorsun ama sen? Burada da böyle neden bir çapraz tahta var anlayamadım. Hayvan kafasını şey yapamıyor.
Sen çok
Çok yedin. Sen çok yemedin mi? Sen çok yemedin mi? Çok yemedin mi? Ama biraz fazla değil mi sana bu? Alerji yapmaz mı? Çok değil mi? Çok değil mi? Çok değil mi? Çok değil mi ama? Hayır. Bunlar hava püskürtüyor. Al, almıyor. Hay elimi ısırıyordu, çok korktum. Burada sırayla çok yavaş olayım çünkü içeri düşerse kum biliyorsunuz ki çok hassas duyguları. Kart kart çiğniyor. Ben de sana yaparım. Evet. Bak. Şimdi ben geçen e, yani aslında bu Covid falan hiç yoktu. Önceki yaz geldiğimde ateşler falan yani burası onlar için değildi. E, keçiler içindi. E, işte burada burada oldukları için Ben on, biz de onların üstüne binme şansını bulabiliyorduk. Ee, kısa yani az sürede olsa ee, şey yapardık. Ben hep binerdim. Ya buna ya buna. Bir gün buna binmiştim. Buna böyle sımsıkı sarıldım üstündeyken böyle. Sonra bu hiçbir şey yapmadı. Sonra buna sarıldım mı böyle. Böyle yapıyor buna. Arkadaşlar e, atlara karşı alerjim olduğu için hapşırıyorum. Ama bak öyle <coughs> ani hareketler yaparsan elim sana çarpar. Okay. Ama sen çok tatlısın. <coughs> Ne kadar yaklaşırsam o kadar kötü. Çünkü alerjim var. Ya, şuradan, sen şuradan. Kalbim güm güm atıyor. Ama ben hiç sevgi hak etmiyor ne? İkiniz de. Şşt, ısırmak yok. Isırmak yok. Gel buraya. Gel be. Isırmak yok. Gel. Geç şuradan. Şuradan. Gelmiyor. Arkadaşım şimdi gelsene. Evet. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Ee, videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, e, abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bu tarz yapabileceğim aktivitelerden hangilerini yapmamamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay. Sev, seveyim bak, sev beni diyor. Seni.